Oğlum sanırım dünya biriz. Bayağı bir chatten dünya birsin yazıyorlar. Vay ananı avradını hocam. Selamun aleyküm. Oğlum bu kadar kolay olmayacaktı lan, bir saniye. Liderlik yerelde.
Hayda. Aha fark atmışsın.
<laughs> Şöyle bir sıralamayı göstereyim. Gözünüz gönlünüz açılsın. 100.000 kupa. Bir kupa farklı abi. <laughs> 1200 yapalım. Pearl de bitsin dedik. Ve 110.000 kupayız be. Yes be.
Hayırlı olsun.
Ve kardeşim 120.000 kupa oluyoruz. Oley be. Arkadaşlar resmi olaraktan burada 130.000 hedefim olan. Evet arkadaşlar şu anda son anlara doğru artık geliyoruz. 130.000 kupa oluyoruz ve başlıkta gördüğünüz şeyin açıklamasını yapmam gerekiyor. 130.000 kupa ve bırakıyorum. Neden? Ve niçin böyle bir şey oldu? Aslına baktığında yani TR'nin en hızlı kupa kasanlarından biriyim şu anda. Sadece 12 gün içerisinde 130.000 kupa oldum. 98.000'den yani artı 32.000 kupa kastım. İnsanlar aslında farkında yani istesem çok daha üstüne gidebilirim. Belki bu 130'un üzerine bir 30 daha ekler 160 bile yapabilirim. Potansiyel olarak o şekilde kasıyorum. Ortalama olarak günlük 15-16 saat ciddi ciddi kupa kastım. Bazı günler belki de bunun üstüne bile çıktı. 3 ve 3 haritasının olduğu günler. Yani geçen saat sabah 9'da kasmayı bıraktım. Bak 3'te başladım, 9'da bıraktım. 3'ten önce başlamıştım. Hatta o gün 11'de mi ne başlamıştım. Yani inanılmaz bir emek sarf ettim yani açıkçası. Ben de bu kadar iyi kasacağımı açıkçası tahmin etmemiştim. Zaten hedefi de o yüzden başta 130 bin demiştim. Herkes de başta zaten 130 bin yapmamı bekliyordu. Sonradan baktılar ki ben çok iyi kasıyorum. Dediler ki abi 150 yap. Daha güzel durur. Ben de bir gaza geldim. Dedim acaba yapabilir miyim lan dedim. Daha çok oynadım falan o sıra ben de o zaman. Ve o yüzden gecemi gündüzüme kattım. Buralara kadar kastım. Şu anda kalan gün sayım 22 gün. Aslına baktığında günlük 1000 kupa bile kassam 22.000 kupa yapar. Ve 22.000 kupayla birlikte 152.000 kupa olurum. Dünya tüm zamanlarda bile sıralamaya girerim yani. TR'de zaten muhtemelen ilk 10'a girmiş olurum o puanla, kupayla birlikte. Ama işte bazı işler istediğim gibi gitmedi. Ya ben bu kupa kasma sürecini arkadaşlar başlarken aklımda tek bir sebep vardı bırakmama. Diyordum ki bu olursa ben bunu bırakmak zorunda kalırım. O da maalesef ki sağlıktı arkadaşlar ve sağlık konusunda zarar görmemem gerekiyordu bu süreçte ama hani bünyem alışık değil bu kadar saat kameranın karşısında oturup koltukta oturup sürekli yayında yapıyorum arkadaşlar. Ben yayın dışında kasan insanlar gibi değilim farkındaysanız. 15-16 saat yayın yapıyorum her gün. Oyuncuları ayarladıktan sonra durmadan yayında kasıyorum. Bu da tabii benim kasmamı iki kat zorlaştırıyor. Bu maç da bayağı bir sağlammış anasını satayım. İki muhabbet edeceğiz. Hard plates attı ya. Bu kötü oldu bir tık ya. Şu maça bir fokuslanalım o zaman. Kazanmaya odaklanalım.
Aldım onu.
Benim DP'rim açılmak üzere. Son shot. Mortis gelsin. Abi dojladım Mortis ya aksımı. Üstten mi yiyeceğiz? Top nerede? Tamam güzel, sıkıntı yok. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Tamam ben bir şeyler yapacağım şimdi, rahatta kal.
Orta bende, solda kalın.
Üstten atacak. Tamam üstteki sendiyi düşürdüm beyler. Çok güzel Zent.
Çok güzel bağlı, çok iyi.
Hadi.
Devam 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 devam.
Alttan gidelim, alttan gidelim. Ben midde darlamaya çalışacağım.
Ha, hiperim var. Hiperim var, üstten de alacağım ben.
Tamam güzel abi. Şöyle bir kontrolle birlikte aldım burayı.
Gol gelir.
Attık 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 attık. Yaz onu. Top nerede?
Çok iyi be.
Oğlum görmüyorum, top yukarıdaymış. Curcun oldu ortalık. 4 saniye vardı ve win. Abi tryhard attı ya. Yapacak bir şey yok. Tam muhabbet edeceğim. Edemedim maçta. Buraya kadar çıkmışken bari gösterelim. Şu anda sezona 21 gün 16 saat var. Liderlik tablosunda dünya 6.sı, yerelde 5.yim. Tüm zamanlara baktığımızda Türkiye'de 48, dünyada ise 492.yim. Bunu sadece 12 günde başardık. Arkadaşlar en son sağlık dedim. Sağlıkla ilgili yaşadığım ilk sorunumu söylemek istiyorum. Sürekli yayında olduğum için koltukta oynadığımdan dolayı hafif bir belimde deformasyon, ağrı oluşmaya başladı kaslarda. Onun dışında dirsekte büyük sıkıntı yaşıyorum. Dirsek kısmı sürekli tableti böyle tutuyorum. Dirseğim de koltuğun kolçaklarında duruyor ve dirseğimdeki o sinirler yavaştan hasar görmeye başladı. Onu hissediyorum. Fizyoterapist olduğum için de aslında bunun tenisçi dirseği hastalığına yol açacağının da farkındayım. Yani bu yüzden içim birazcık sıkkın bu konuda. Sinir hasarı oluşacak çok fazla baskı uyguladığım için. Bununla da kalmadı. Bir sorun da şu ki şu anda gördüğünüz gibi ben eldiven takıyorum. Salak değilim anasını veya havalı görünme için takmıyorum bunu. Bunu takmamın sebebi avucumdaki 17 saat boyunca tableti şu şekilde tuttuğum için avucuma oturuyor. Ve metal olduğu için de ezmeye başladı. Oradaki kaslarım, mikro kaslar böyle ezilmeye başladı. Orada bayağı göçük oluşmaya başladı benim şu an avucumun içinde. Onu engellemek için petli bir eldiven aldım. İdare etmeye çalışıyorum o şekilde yani. Kısacası ortopedik olaraktan ciddi bir etki var. Bunun yanı sıra mental ve psikolojik bakımdan da çok fazla bir zaten negatif yönü var. Kitleden olsun, toksik kitleden olsun, kupa kasmadan olsun. Bunların hepsi abi psikolojik, mental, sağlık falan dibe çökertiyor seni. Abi yine try hard attı ya.
Aynı top.
Valla sıkıntılı maç. Abi sıkıntılı maçlarda odaklanmam gerekiyor arkadaşlar. Biz şöyle bir güzel bir kill'le başlayalım. Biraz videomuz uzun olabilir.
Alper aktöre odaklanacağım.
Yani uzun olması güzeldir. Hani 130 bin yapıyoruz. 16-17 dakikalık bir video. Belki de siz şu an seyrediyorsunuzdur. Biz 100 kupanın kaydını alalım dedik. Abi üstten yedik demeyin lütfen.
Tamam.
Please. Alttan gelebilir top.
Ben yukarıdan dağılacağım.
Seriden gel alttan. Of şöyle bu ulti çok iyi.
Çok güzel. Abi ben de hepsinin içinden geçtim.
Abi top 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 top. Dokunamaz mısınız?
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Tamam, sakin. Hiperim var bu arada.
Abi ben alttan darlayacağım. Zent. Ölme ama Zent seni öldürecekler.
Hızlı pas lazımdı orada.
Ver ya bak.
Helal.
Of.
Helal helal helal. Güzel. Hop. Dodge. Güzel güzel güzel. Abi 5v5'te şansa yemin ederim videoya girdik.
Aldım bunu.
Full tryhard atıyor.
Abi paslayalım aşağı aşağı aşağı.
Aşağı destek atıyorum. Mortis bana gelsin. Tık. Gitti o. Üstten gidiyorlar ama üstten. Alo ne oluyor orada?
Tamam sakin.
Getirin topu aşağı seri. Halis paslayın.
Topu aşağı getir aşağı getir aşağı getir.
Aşağı dokunun topa. Yazamam gibi. Mi? Ya hayır ya. Çok güzel attın onu.
Ben var ya.
Helal. Nice.
İki golü de bir çakmışım abi. Oh.
Vallahi arkadaşlar tryhard maçlardan sonra böyle bir maç geldi ki birazcık konuşabileceğim bir şey. Dediğim gibi sağlık problemleri var. Onun dışında bir şeyler işte mental olaraktan sıkıntılar var. Ya bazı konularda abi sizin hakkınızı teslim etmem lazım benim. Hani özellikle kupa kasma noktasında çok iyi oyunculardan çok güzel destekler aldım. Şu anda da yanımda oynayanların her biri bir tane yani. Gerçekten. Ben açıkçası başlarken FUT ekibiyle kasmayı düşünerek başlamıştım. Bunu da buradan açıklayayım. Ama sonrasında Buffy'lerin bu kadar güçlü olduğunu biz kasmaya başlayınca gördük. İlk gün birlikte oynadık ama sonrasında hani birlikte oynadığımızda Buffy'lerle oynayamayacağımızı düşünerek birlikte oynamama kararı aldık. Onlar ikisi ayrıldı. Ben tek başıma benim yanıma iki Buffy'li oyuncu alaraktan kasmaya karar verdik. Tabi ben düşünüyordum bu kadar iyi oyuncu nasıl bulurum, nasıl kasarım diye. Ama bir kasmaya başladık. İnsanlar benim ciddi olduğumu görünce TR'deki oyuncuların çoğu abi yardım ederiz, sen bizi çağır yeter vesaire dedi. Ve gerçekten birçok isimden birlikte kupalar kastık. Kasmaya da devam ediyoruz. Buradan onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, en son dediğim gibi FUT ekibiyle birlikte oynamayı planlamıştık ama olmamıştı. İyi oyuncularla birlikte şu anda güzel bir şekilde kastım. Evet, çok daha hızlı belki kasabilirdim. Oyuncu ararken çok zaman kaybettim. Bazen maalesef orta seviye oyuncularla girmek durumunda kaldık. Hani veya eli soğuk bir oyuncuyla girdik. Çünkü adam benim gibi 10 saat oynamıyor. Adam 2 gün oynamamış, çağırıyoruz, geliyor yardım için. Üst üste 2 tane kaybediyoruz. Ondan sonra işte eksiye düşüyoruz, yavaşlıyoruz vesaire. Ama bir şekilde öyle ya da böyle kastık yani buraya kadar. Arkadaşlar velhasıl abi böyle oyuncu bulma şu bu falan çok şükür çevre bir şekilde oluştu artık. Ya 5v5'te olsun, şunda olsun, bunda olsun güzel kupalar kasıyoruz. Şu anda da zaten skorumuzu görüyorsunuz. Yani 2 defa kaybetmişiz. Onun dışında full win alıyoruz. Benim size şöyle bir teklifim olacak. Siz videoyu izleyen arkadaşlara buradan bunu söylüyorum. Evet, ben ilk 12 gün insan gibi oynamadım. Affedersin hayvan gibi oynadım bu oyunu ve gerçekten bu sağlığım bu yüzden bu kadar zedelendi. Ben kendimi biraz daha koruyan bir şekilde oynama süremi böyle bir %30 daha düşürüp böyle 10 saat falan oynayaraktan devam etsem ama sizin hayal kırıklığına uğratmış olur muyum? Hayalinizdeki hedefime ulaşamazsam üzülür müsünüz? Bunu sizlere soruyorum. Bu videonun altına yorum olarak lütfen bu konudaki düşüncenizi yazın. Yani 17 saat oynamak yerine bir 10 saat oynayarak devam etsem, bir şekilde 150 bini görmeye çalışsam, belki bu hızla gidersem 160-170'lere gelirim bu arada.
Hızım o hızdayım. Ama ben bunun yerine böyle 150 yapmaya çabalayıp böyle 16 saat oynamayıp 10 saat oynasam, sağlığımı biraz da korumuş olsam, bu sizin için okey midir? Bunu ister misiniz? Destekler misiniz? Yorumlarda lütfen belirtin. Kas abi. Kas yeter ki abi. <laughs> Yeter ki kas abi. Şu anda bu arada Kick'teyiz arkadaşlar. Chat beni güldürüyor. Adam onlar. 360 kişiyiz Kick'te. Harbiden yan taraf akıyor. Büyük yayıncı gibiyiz aynı. Çok mutlu ediyor beni. 360 tane adam chat'i hükmediyor. Yani onlar da full destekliyor. Ama tabii ki takdir yine YouTube'un yorumlarında olacak. Like'larda olacak. Like'ı da arkadaşlar yalan yok. Önemsiyorum. Morali motivasyonumun düşmesinin bir diğer sebebi 120 bin kupamın yani 1000 like almış olması videonun. Hani ya 120 bin kupa yapmışız. İlk defa yapıyoruz. Neden bu kadar az insan izledi? Ben zaten mental açıdan yorulmuşum. Bize mental olaraktan sizin her bir like'ınız çok büyük destek veriyor. Altı tutuyorum. O yüzden bu videoya like'ınızı da harbiden her şeyden çok istiyorum. Şu anda like'ınızı atın. Eğer istiyorsanız devam etmemi. Benim buna ihtiyacım var yani, yok değil. Prim için söylemiyorum bunu. Gerçekten motivasyona ihtiyacım var benim. Nice gol. Hocam böyle gold bir hedefe böyle gold bir takımla girelim dedik. Gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi 5 gold. 130 bin kupa maçındayız. Chatimiz sağ tarafta cayır cayır akıyor ve başlıyoruz. Ve şu anda son maçtayız abi. Vallahi giriyoruz kardeşim. Aa, süper. Vallahi arkadaşlar bitiyor ya. Bitmeyecek muhtemelen. Bilmiyorum abi. Gerçekten yani bu videoda yorumları çok dikkate alacağım. Kick tarafı şu anda full destek abi. Diyor ki yeter ki sen kupa kas abi. 1000 kupa bile kassan bizim için sorun değil. Günde 1000 kupa kassan 150 olursun diyor. Acaba YouTube'da aynı düşüncede mi? Dediğim gibi sağlığımı koruyarak gitmek istiyorum. Abi şöyle bir son maçta çiçek yapalım mı ya? Beyler bir çiçek yapsanıza.
Çiçek.
Dur. Şöyle bir abi bizim özel bir papatyamız var. Bir tur abi alalım.
Geliyorum.
Basamayanlar şey yapsın. Ben bastım şu anda, tamam mı?
Bir dakika basıyorum.
Eyvah eyvah. Daga dag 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 bir şeyler yap. Abi daga bir şeyler yap diyoruz. Çaresizliğimize bak.
O sağdaki futu yamuk atmış
<laughs>
Dur.
gibi.
Abi şuraya bir foot atın.
Atın futu beyler.
Abi bir yamuk oldu o sanki ama.
Attım attım attım.
He tamam, süpersiniz. Son maç özel abi şöyle bir papatyamızı da yaptık. Buradan da like atanlara sevgiler kardeşim. Güzel oldu, güzel güzel, biz gördük onu. Abi çok güzel oldu ya. Abi birazcık ulti multi gönderdik oradan. Chat akıyor. Açıklama kısmına Kick'i koyuyorum. Eğer kasmamı istiyorsanız, yani bununla ilgili destek yorumu yaptıysanız, zahmet olmazsa o Kick'i de bir takip edin.
Bir saniye abi.
Kasacaksak Kick'te kasmaya devam ediyoruz. YouTube'da da kasıyoruz evet ama Kick en çok kupa kastığımız kısım bizim. Karşı taraf bu arada maçta 10 kişi izliyor. Herkes son maçta olduğumu biliyor şu anda. Son maç özel abi şöyle, Allah kahretmesin. Oğlum ben çok konuştuğumdan yemin ederim kill mil alamıyorum şimdi, sıfırda kalacağım bak ha.
Ve son maç. GG diyoruz. Vay be.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Hayırlı olsun abi.
Şu anda 130 bin kupa alıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Chat chat eyvallah. Şu anda Şampiyonlar Ligi abi. Vay be. Dünya 6'yı bırakmadık ya. Anasını ağlattık piyasanın, ilk gün dünya birincisi olduk ya. 16 saat boyunca elimizden alamadılar o rekoru. Sonra bir uyuduk abi. Biz işte orada uyuyarak ek vaka verdik biri. Ondan sonra adam zaten 200k push diyor. Güzel şeyler oldu. Tekliflerimizi sunduk. Biz biraz daha kasmaya devam edeceğiz. Şimdi bu videoyu izledikten sonra şey demeyin. Abi işte sen kasmışsın, hani kasmıyordun demeyin. Ben sizin yorumlarınızı okuduktan sonra ilerleyen süreci kararlaştıracağım ama şu an için biraz daha oynamaya devam edeceğim. Benden bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.